Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kırk beş bin yeni öğretmen ataması yapacaklarını, atanacak öğretmenlerin öncelikli olarak depremin yaralarını sarmak için afet bölgelerinde görevlendirileceğini duyurdu. AFAD Başkanı Sezer, Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenlerin sayısının elli bin doksan altı, yaralananların sayısının ise yüz yedi bin iki yüz dört olduğunu bildirdi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre, deprem bölgesinde incelemelerini sürdüren Bakan Özer, eğitimde normalleşme seferberliği konusunda çalışma planlarını anlattı. Okulların hızla inşası için gerçekleştirilecek faaliyetleri anlatan ve bu kapsamda kalıcı adımlar atmak adına hızla harekete geçildiğini belirten Özer, bu bölgeye beş yüz yeni ve çelik konstrüksiyonlu prefabrik okul, yani sabit okul yapacağız. Bu konudaki planlamaların son aşamasındayız. Hızlı bir şekilde yeni okullarla bölgemizi takviye etmeye devam edeceğiz. Bunlar kalıcı okul olacak ve kaldırılmayacak, ifadesini kullandı. Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesinde saat on iki elli yedide dört virgül üç büyüklüğünde deprem meydana geldi. T İ Genel Müdürü Profesör Doktor Akşit, motorlarımız, Milli Muharip Uçak'ın motorunun Türkiye'de yapılabilmesi için çok önemli bir adım. Ekibimize ciddi özgüven kazandırdı. Artık, Milli Muharip Uçak'ın motorunu Türkiye'de yapabileceğimizi biliyoruz, dedi. Ziraat Mühendisleri Odası Şanlıurfa Şube Başkanı Abdullah Melik, Cumhuriyet Halk Partisi'nden yirmi sekizinci dönem Şanlıurfa Milletvekili için aday adayı başvurusunda bulundu. AK Parti'de yirmi sekizinci dönem genel seçimlerinde milletvekili olmak için aday adayı başvuruları sürüyor. Ekonomist Çiftçi Güler Kama İzol, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili için AK Parti Genel Merkezi'nde aday adayı başvurusunda bulundu. Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri için AK Parti'den Şanlıurfa Milletvekili olmak için aday adaylarından yoğun başvurular devam ediyor. Başvuru sayısının daha da artacağını beklediklerini belirten Abdurrahman Kırıkçı açıklamalarına devamla. Bu müracaatlar bize AK Parti'nin hala Türkiye'nin umudu olduğunu göstermektedir. İnşallah bu teveccühü iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerinde vatandaşlarımız sandıklara yansıtacak ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı yaparak ülkemizin istikrarına katkı yapacaklarına inanıyorum diyerek seçimlerin Türkiye ve Şanlıurfa'ya hayırlı olmasını diledi.
Şanlıurfa'nın ilk uluslararası beş yıldızlı oteli DoubleTree by Hilton açıldı. Uluslararası beş yıldızlı otel DoubleTree by Hilton Şanlıurfa kapılarını açtı. Esentepe'deki otel on yedi suite, yüz doksan misafir odası, toplamda bin yüz elli kişilik kapasiteye sahip. Toplantı ve etkinlik alanları, bin altı yüz metrekarelik spa ve sağlık merkezi, Bichefs restoranı ve lobideki Starbucks köşesi ile misafirlerini ağırlamaya başladı. Modern mimarinin son teknoloji ürünlerle buluştuğu otel, bölgenin tarihi ve kültürel değerlerinden izler taşıyan sanat eserlerine de ev sahipliği yapıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati Karaköprü'de sürdürülen çamur temizleme çalışmalarını incelerken, Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli Bakan Nebati'ye yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi. Destici, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül ile selden etkilenen Akabe Mahallesi'ne geldi. Bölgede çalışma yapan ekiplere "kolay gelsin" diyen Destici, sel nedeniyle zarar gören bazı evleri ziyaret etti, vatandaşlarla görüştü. Destici, daha sonra Belediye Başkanı Beyazgül ile mahalledeki sokaklarda askerlerle bir süre temizlik çalışması yaptı. Ziyarette, bazı vatandaşlar Destici'ye, yürütülen çalışmalardan ötürü devlete teşekkür ettiklerini söyledi. on beş Mart iki bin yirmi üç günü yaşanan sel felaketinin yaralarını sarmaya çalışan Eyyubiye Belediyesi, tüm birimlerinin destek verdiği çalışmalarla yirmi dört çalışmaya devam ediyor. Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un sahada bizzat koordine ettiği çalışmalar, yüzlerce sokakta aralıksız devam ediyor. Abide Kavşağı alt tünelde Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen temizlik çalışmaları tamamlandı. Yapılan açıklamada tünelin en kısa zamanda trafiğe açılacağı açıklandı. Haliliye Belediyesi tarafından mahallelerde yürütülen çalışma ile sel felaketi sonrası devam eden temizlik çalışmalarının ardından sokaklar köpüklü su ile çamurdan arınıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, bir yandan selin getirdiği tahribatın izlerini silmeye çalışıyor, diğer yandan vatandaşların ihtiyaçlarını gideriyor. Büyükşehir Belediyesi selden etkilenen vatandaşlara yemek ikramında bulundu.